Merhaba Ezgi Hanım.
Merhaba.
Aysu ben.
Memnun oldum.
Buyurun lütfen. Evet Ezgi Hanım, CV'nizi inceledik. Belli ki sektörde tecrübelisiniz. Sosyal medyada gördüğümüz birçok organizasyonda da imzanız var. Sizinle çalışmak bizi mutlu edecek. Tabii şartlarda anlaşırsak.
Çok teşekkür ederim. Ben de burada çalışmaktan çok mutlu olacağıma inanıyorum. Şirketiniz hakkında çok güzel şeyler duydum.
Harika. O zaman şartları konuşalım.
Tamam. Yalnız küçük bir pürüz var. Şartlarda anlaşırsak bile ben işe hemen başlayamam. Yani bir hafta gibi bir zamana ihtiyacım var. Sizin için bir sakıncası olur mu?
Tabii bizim için sorun değil. İsterseniz maddi şartları konuşalım.
Tamam.
Buyurun, yardımcı olabilir miyim?
Tolga yok mu?
Tolga Bey yok.
Neredesin?
Ne oldu? Ya Kuzi sen beni mi özledin? He?
Sana bu ruhsat işini çöz demiştim.
Ben de bir alakam olmadığını söylemiştim sana. Ama bak tanıdıklarım var. İstersen senin için konuşabilirim. Hı?
Sana 2 gün süre. Çözdün çözdün. Yoksa günah benden gider.
Ya tamam
Programını akşama kadar size mail atacağım. Oradan bakarsınız.
Merakla bekliyorum.
O zaman hayırlı olsun diyelim mi Ezgi Hanım?
Çok teşekkür ederim.
Ki öyle olacağından hiç şüphem yok. Sigorta işlemleriniz için en kısa zamanda insan kaynaklarını ararsanız çok sevinirim.
Tamam olur.
Çok memnun oldum tekrar.
Ben de teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
Tolga kabul edelim. Organizasyonu senin şirkete paslamam çok işimize yarayacak.
Takdir mi bekliyorsun yoksa bana mı öyle geliyor?
Burada takdir edilmesi gereken bir kişi varsa sensin Tolga. Ne yapıyorsun? Yani hem benimle konuşup hem bu hareketleri nasıl yapabilirsin?
Ha, oh. Çok stresli işlere giriştik ortak. Böyle yapmayınca rahatlayamıyorum. Yoksa stres böyle bütün dokularımın içine giriyor ve asabi bir insan oluyorum. Ve ben asabi bir insan olunca böyle adam tokatlamak istiyorum, böyle sağlı sollu.
Tolga, maharet ellerimizi kullanmadan adam tokatlamak. Ve biz de bunu başaracağız. Özgür neye uğradığını şaşıracak.
Vay sevgili avukatım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyoruz?
Ezgi'nin şirketimizdeki ilk işi ve doğayla buluşma organizasyonu. Ve bil bakalım bu derneğin başkan yardımcısı kim? Ve bu organizasyonu şirketimize kim pasladı?
Tabii ki Serdar Öztürk.
Aynen öyle.
Çok güzel. Vallahi ben bu işi çok sevdim. Serdar'cığım herhalde giderken beni de yanında götüreceksin değil mi? Yani ben ne bu organizasyonun ne de bu planın dışında kalamam. Ayrıca o Ezgi'nin suratının halini görmek için inanılmaz derecede sabırsızlanıyorum. <laughs> Neyse, ne içiyoruz?
O zaman bir ön kutlama yapalım ha? Ne dersiniz?
Evet.
Değil mi? Furkan!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.